Hocam cinler bize hangi surette görünebilirler? İnsan kılığında görünebilirler mi? Şekilleri nasıldır? Bunu bize tarif edebilir misiniz?
Cinler her kılığa girebildikleri için her surette gözükebilirler ama genelde hayvan kılığına, yılan, akrep, köpek kılıklarına girebilirler. Müslümanları kuş şeklinde, beyaz hüzmeler şeklinde, böyle parıltılar şeklinde insana görebilirler. İnsan kılığına girebilirler. Tabi bunu ayırt etmenin bazı yöntemleri var. Bacakları çarpıktır. Ayaklarında da toynak at ayağı gibi, keçi ayağı gibi kıllıdır. Onu düzeltemezler. Oradan biz onların e, cinnilerden olduğunu anlarız. Müslümanları cübbeli, sarıklı, sakallı alimler gibi gözükürler. Güzel bir şekilde surette korkutmadan gelirler. Ama kafir olanları karartı şeklinde, insanları korkutup ürperti şeklinde gelebilirler. Bizim gördüklerimiz sarıklı, cübbeli alim kılığında görüyoruz bunları. Daha güzel, nurani olarak şekilde gözüküyorlar. Bazen e, parıltı ışık şeklinde görülebiliyor. Beyaz kuş şeklinde, beyaz kartal şeklinde gözüküyor. Müslümanların olduğunu nasıl anlarız? Geldiği zaman bir huzur olur. İnsanda bir sıkıntı vermez. Ama kafirler geldiği zaman insanda böyle bir ürperti, korku hali kaplar. E, daraltı, bunaltı olma halleri olur. Biz de bundan anlarız yani onların. Bazen gölge şeklinde kaçıp gitmeleri olur. Bununla alakalı çok yaşayanlar hemen hemen vardır. Cinlerin asli suretini kimse göremez. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhe göre asli suretlerini görüyorum diyen kafir olur diyor. Yani tabi bunlar kılığa giriyor. Kabile kabile e, farklı kılıklara girip öyle gözükürler. Asli suretleri Allah Teala bilir ancak.